Aa evet, e, tanı şey, tanışıyorsunuz zaten.
Merhabalar, nasılsınız? Hoş geldiniz. İyi, sağ olun. Sizler nasılsınız? İyisiniz inşallah. Sağ olun. Az önce sizi seyrediyorduk.
Şimdi
Mahmut Mazdakani Hazretleri var. Aksaray'a geliyor ve ondan ders alıyor. İlk ders aldığı yer burası, bu ortam.
Hamit bu fırına un taşıyor, odun taşıyor, ekmek yapmayı öğreniyor. Yıllar sonra yolculuğu bittiğinde tekrar bu fırına gelip tekrar arkadaşlarıyla ve hocasıyla, ocakçıbaşıyla e, ekmek yapıyor. E, bayağı bir sahnesi var. İnşallah sinemada göreceksiniz. Ben yönetmenim. Burası arkadaşlar filmin e, önemli bölümlerinden bir tanesi. Biz burada filmimizin kostümlerini, aksesuarlarını muhafaza ediyoruz. Evet, bu da filmimizde e, Somuncu babamızın oğlu ilerleyen filmin son bölümünde oğluyla karşılaştığı sahne, kucaklaştığı sahne. O da bizim minik Yusuf Hakiki'nin kostümü. Bu kostümler bizim e, filmimizde Necmiye Hatun'un kostümleri.
Efendim?
Sorularımızı soralım ve cevaplarımızı alalım. Ardından biz de çekimlere devam edelim.
Hoş geldiniz.
Buyurun, kim soracak ilk? İlk sorusu. Sağ baştan.
Ee, neden Somuncu Baba rolünü aldınız?
<laughs> Neden, neden Somuncu Baba? Neden Somuncu Baba? Ee, Aksaraylı mısın sen kardeşim?
Evet.
Somuncu Baba ile ilgili bir şeyler biliyorsundur illaki. Somuncu Baba önemli e, erenlerden, önemli mutasavvıflardan bir tanesidir. E, sadece Aksaray'da değil, hem e, bu ülke sınırlarında hem de ülke sınırlarını aşmış evrensel e, değerleri bugüne kadar taşıyan önemli insanlardan bir tanesi. Biz de e, bir oyuncu için en çok mutlu olduğu şey, en çok istediği şeylerden bir tanesi önemli, derdi olan ve e, uzun yıllar, yüzyıllar öncesinden bugüne kadar bir şeyleri değiştirmiş e, veya e, değiştirmekte pay sahibi olmuş insanlardan birini canlandırmaktır. En e, sevebileceği rollerden bir tanesi bir oyuncu için. Ben de bu yüzden Somuncu Baba'yı seve seve oynuyorum. Gel.
İkinci sorumuz. Allah nasip ederse damgasını vuracak iki bin on beşe. Hep birlikte destekleyelim.
İnşallah.
Evet, haydi bakalım.
Haydi.
Ne kadar şanslıyım ya. Var ya.
Somuncu Baba olmak zor.
Değil mi hocam? Tamam mı?